Değerli müşterim, kıymetli takipçilerim. Bahçemizin girişi burası. Hemen evlerimiz burası. Köyün bitişinde. Armut bahçesinin girişi burası. Köyümüzün göletine de sekiz yüz metre. Büyük bir göleti var köyün. Havadan da bölgeden izleyeceksiniz bölgenin durumunu. Gölete yakınlığını. Kaynak suyu var. Yanında deresi var. Yaz kış hiç kesilmeyen bir suyu var. Zaten bu deveci armutda, armut bahçemizde su. Su da olan bir şey. Elektrik aboneliği. Bakın elektrik aboneliği. Şimdi bahçemize doğru giriyoruz. Evet değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Bugün Biga'nın bir köyüne geldik. Biga'ya yirmi yedi kilometre. Yolu asfalt. Köyün dibinde çok güzel bir meyve bahçesine geldik. on iki yıllık ağaçları var. Yıllık doksan beş yüz ton civarında bir verim alınıyor. Suyu var. Hemen önünde küçük bir deresi var. Bakın su akıyor durmadan. Her türlü aleti, edevatı elektrik dibinde. Elektriği dibinde. Şimdi bunu size kısaca tanıtmak istiyorum. Havadan da Berkay size bölgenin durumunu gösterecek. Değerli müşterim bakın. Şöyle deveci armutlarını yakından göstereyim size. Sıra sıra çok sık ekilmiş. Bakın en öndeki armutlarımız.
iki bin altı yüz tane diye söyle.
Şöyle bakayım. Bakın.
Adetleri de söyle.
iki bin altı yüz kırk adet armut ağacı ektim diyor sahibi.
on iki yıllık diyor. Bu sene diyor yüz ton diyor verim alacağım diyor. Yani yüz ton verim alacağım diyor. beş liradan olsa beş yüz bin lira yıllık geliri. on liradan olsa bir milyon yıllık geliri var. Köyün dibinde. İmar hemen yanımızda. Armutlarımız bakın çok verimli, verim bol. Köyün hemen bitişiğinde bir armut bahçesi düşünün. Burasını değerlendirmek istiyoruz. Burasını satacağız. Çanakkale Biga'ya bağlı bir köyümüz burası. Toplam Biga'ya yirmi yedi kilometre. Deveci armutların bakın her yer yer gök deveci armudu. Az değil. on üç bin altmış yedi metrekare içinde. Bakın sıklığı görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki işte o kadar olur mu? O kadar iki bin altı yüz tane ağaç sığar mı? Biz diyor sık ektik diyor zamanda diyor. on iki sene önce diyor bu şekildeydi diyor. Yani eken abi. Gayet verimli, bakımlı. Bu sahneye koyuyorum diyor. Kışın satıyorum diyor. Kışın tabii daha değerli burası. Bu armutlar. Köyümüz çok yakın. Hemen köyümüz üst tarafta. Köyümüzün evleri buradan görünüyor. Köyümüzü şöyle göstereyim hemen. Havadan da bölgenin durumunu göreceksiniz. Köyümüz burası. on üç bin altmış yedi metrekare içinde. Bayağı bir armut var. Hem arazimizi geziyoruz hem de yukarıdan da drone şimdi net bir şekilde arazimizin durumunu inceleyeceksiniz. Şehirlerde bir daire olmuş iki iki buçuk milyon. Bu şekilde yatırım yapanlar her zaman üretim, üretim, üretim. Bakın değerli müşterim, emek var yani, emek var, emek harcanmış. Yani bakmak gerekiyor. Bayağı bir emek harcanmış. on iki yıl dile kolay. Yani bunlar kolay yetişmiyor yani. Ama köyün üst tarafından, arazimizin üst tarafından görüntüsü bu. Yukarıda incir ağaçları var. Çok güzel incirler vardır burada ya. Vay maşallah.
İnciler üzerinde kurumuş. Köyümüz burası. Değerli müşterim, hemen köyümüz burası. Armut bahçemiz de burası. Yani doksan beş yüz ton çok büyük bir rakam üretim açısından. Daha yukarıda da yerler var. Armutlar bunlar. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Ben de böyle bir bahçe istiyorum. Benim de böyle bir bahçem var. Ben de bahçeyle ilgilenmek istiyorum. Köyün dibinde, köye yakın. İçine bir ev yapayım. İçine bir ev yapayım. Efendim, burada kendim uğraşayım bu güzelliklerle. Kendim üreteyim. Ben üretmek istiyorum. Ben yaşlı olduğu için satıyor, bakamayacağı için satıyor. Çocuklarım memur diyor. Benim de böyle bir bahçem olsun. Ben de böyle bir yer alıp içinde çalışayım diyenler, çalışmak isteyenler lütfen bizimle irtibata geçsinler. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Havadan da daha net bölgenin durumunu göreceksiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Videolarımızı izlediğiniz için ayrıca hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.